Merhaba arkadaşlar, aracımız Toyota Corolla iki bin yirmi bir hibrit modeli. Ee, bu tür araçlarımızda fren hidrolik sıvısı değiştirirken mutlaka bu şekilde cihaz ile havası alınması gerekiyor. Yani bazı arkadaşlarımız fren hidrolik yağ sıvısı değiştirme esnasında freni pompalayaraktan fren hava almasını yapıyor. Frene bu şekilde hava alınması böyle olmuyor. Mutlaka Toyota'nın orijinal test cihazı bağlanması gerekiyor. Devamında aynı bu şekilde prosedürü seni zaten buradan yönlendiriyor. Fren hava alma sistemi bu şekilde cihazdan yapılıyor. Yani hiçbir şekilde ayaktan fren pompalayaraktan Toyota Corolla hibrit araçlarda bu şekilde hava alınmıyor. Cihaz bağlanmadığı sürece istediğin kadar fren pedalını pompala, hiçbir şekilde fren pedalından havasını alamazsın. Bu yüzden bilginiz olsun diye bu konuyu ben size paylaşıyorum. Burada bu aracın orijinal Toyota test cihazı bağlanması gerekiyor. Prosedürünü bu şekilde ilerleyerekten zaten seni yönlendiriyor. Havaları bu şekilde alınıyor, bilginiz olsun. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.